Belki de orası da olabilir.
Almanya Gotha. Gotha'nın şehir merkezi. Araç plakası da G T H.
Oradan gidelim. Onda bir milyon var galiba. Ay bir milyon.
Ahım şahım büyük bir yer değil. Kendi çapında normal, tipik Alman kasabası. Sokaklar boş. Yani bugün tahminen ayın on, on yedisi, on sekizi, on dokuzu ben de tam bilmiyorum. on yedi Kasım diyelim. Yılbaşı yaklaştığı için süslemeler yapılıyor. Gotha'nın meydanı burası. Biraz daha etrafı çıkarsan simgesel yapısı da bu. İsmini bilmiyorum. Gravürler, süslemeler, heykeller. Tepesinde yine heykeller.
Bak, bak ne gördüm arkada. Arkaya bak. Cam ağacına bak.
Tekrardan çevreyi kısaca bir göstereyim. Balkan Restoran. Burada da Türklere ait İstanbul Restoran, Ankara, Side, ee, gördüğüm kadarıyla Grill İstanbul. Gördüklerim bunlar yani. Hava soğuk. Ara ara kar atıyor. Şimdi bu kadar.